Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün fırında nar gibi kızaran tavuk yapacağız. Bütün tavuk. Onun için malzemelerim burada: bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı da salçam var arkadaşlar. Bunları şimdi kabımda karıştıracağım. Burada da bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ekledim. Şimdi arkadaşlar bunları güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi bunu böyle alıyorum. Buraya tavuğumu alıyorum arkadaşlar. Bütün tavuk yıkadım, temizledim içlerini. Şimdi arkadaşlar şu bacaklarını arkadaşlar şöyle bir ip yardımıyla bağlayacağım ki güzelce pişsin, açılmasın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayaklarını bağladım arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar şu kanatlarını şu şekilde, şurada çöp şişim var arkadaşlar. Şuradan geçireceğim. Şu şekilde şuradan. İsterseniz arkadaşlar bunu kürdanla da yapabilirsiniz. Ben kürdanla yapmadım. Şu şekilde ki. Evet arkadaşlar, kanatlarını da gördüğünüz gibi geçirdim. Şimdi arkadaşlar sosumdan alıp şöyle her tarafına süreceğim. Benim tavuğum fazla büyük tavuk almadım ben. Şöyle her yerine süreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her tarafına sürdüm. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar iç kısmına doğru şöyle iç kısmına doğru da süreceğim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar arkasına tekrardan süreceğim. Yani bütün harcımı yedirmek istiyorum arkadaşlar. Güzel nar gibi kızarsın.
Evet arkadaşlar, şimdi her tarafına sürdük. Şöyle şimdi arkadaşlar bu şekilde tutuyorum. Fırın torba poşetim var arkadaşlar şurada. Fırın poşetime böyle geçireceğim. Tabii benim fırın poşetim biraz küçük olduğu için şöyle içine sokmaya çalışıyorum. İnşallah sokacağım ama olmadı. Evet arkadaşlar, öyle olmadı. Böyle elimle koyacağım. İlk başta alt tarafını ve arkadaşlar fırın torbamın içine en sonunda girdi. Fırın torbasını ben küçük almışım herhalde. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, fırın poşetine geçirim. Şimdi tepsimi alıyorum arkadaşlar. Tavuğu fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Şöyle ağzını sıkıyorum. Şurada da poşetlerin içinden çıkan halkasıyla şu şekilde bağlayıp şöyle üzerinden güzelce pişmesi için iki üç tane delik açtım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fırınımı iki yüz dereceye getiriyorum ve tavuğumu fırına gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim tavuğum küçük olduğu için altmış dakikada falan pişer. Ben size pişim aşamasını da tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıkarttım tavuğu. Şimdi arkadaşlar üstünün nar gibi kızarması için şöyle poşetimi üzerine açıyorum arkadaşlar ki üzeri nar gibi kızarsın. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi üzeri nar gibi kızarana kadar tekrardan fırına atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi üstü nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle ben size altını da göstereyim arkadaşlar. Şu anda sıcak. Şöyle bakın, altı da kızardı ve üstü de kızardı arkadaşlar. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, böldüm. İsterseniz böyle butuyla mesela şey yapın, servis edin. İsterseniz böyle göğsünden kesip de bu isterseniz bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basın arkadaşlar.